Bu haftanın maçlarıyla başlayalım bugünkü videomuza da. İlk konuşacağımız takım Beşiktaş olacak.
Ya konuş, konuşmasak daha iyi Beşiktaş.
Beşiktaş'tan başlayalım. Orada yine işler.
Yani ya şöyle muhtemel on bir bakayım dedim programdan önce.
Maalesef.
Yok. Yani muhtemeli bile yok. Nasıl bir on bir çıkıyor? <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Yani
Yani çok ilginç.
Evet. Evet.
Yani şu ara Beşiktaş'la alakalı en iyi giden şey, yani en iyi haber Semih'le iki bin yirmi sekize kadar sözleşme imzalamış Beşiktaş.
Evet. Doğru.
Onun dışında iyi haberin zerresi yok yani.
Evet. Sergen Hoca da Antalya'yla anlaştı.
Sergen Hoca tatile gitti Antalya'ya.
Evet. Güzel. Güzel bir tatil.
Yani kışın tabii tabii zaten şey değişti.
Yer içer, yatar, sevdiği ortamlar. Inferno'dan çıkmaz artık.
Memleketin, memleketin iklimi değişti zaten. Haziran'a kadar kış oluyor. Haziran'a kadar Antalya'da sıcak durur Sergen Hoca.
evet.
Aynen öyle.
Sonra yine bakar.
Zaten yarım dönem imzaladı.
Tabii tabii o
Yarım dönem mi imzaladı?
Yarım dönem imzaladı Sergen Hoca.
ya zaten işte bir
Ucu açık bir anlaşma dedi.
Evet. Evet.
Yarım dönem imzaladı. Haziran'a kadar işte Antalya'da
Evet.
Sergen Hoca'nın ne kadar futbol, geçen program söyledim ben hani eğer Beşiktaş'a gelecekse Sergen Hoca bizi ikna etmesi lazım falan diyordum.
e, takılır.
İyi ki gelmemiş.
Evet.
Antalyalı bir oyuncuyla alakalı demeci var. Rusça'da izlemiştim diyor. Oyuncu Rusça'da oynamamış. Yani böyle bir
Sergen Hoca iki iki buçuk senedir tabii şeyden uzak kaldı.
Beşiktaş'ı
Futboldan,
Futboldan uzak
bıraktıktan sonra ben
antrenörlükten
kaldı.
futbol maçı izlediğini bile düşünmüyorum Sergen Yalçın'ın.
uzak. O kadar diyorsun.
O kadar diyorum. Tekrar Beşiktaş'a dön- dönersek Beşiktaş'ın gerçekten muhtemel on bir falan yok ortada.
Kafa orada değil ya.
Evet.
Yani takımın yarısı Afrika'da.
Topraktepe hocama Allah sabır versin.
Allah sabır versin.
Yani hoca yok.
Yani
Hoca yok. on bir yok. Ee, maç şeyde e, Vodafone'da. Vodafone değil artık.
Evet.
Tüpraş.
Tüpraş'ta.
Tüpraş tabii.
Seyirci de yok.
Evet.
Muhtemelen olmaz. Bu soğukta kim izlesin bu takımı?
Yani gelmeyebilir.
Bilmiyorum ya, Allah kolaylık versin.
Tatsız tutsuz bir maç.
Ha yine ama Beşiktaş taraftarı e, diğer
Hasan Hasan Bey'e Allah kolaylık versin.
Hasan evet evet.
yani Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre Beşiktaş taraftarı daha böyle takımına karşı şey hani gelip e, sonuçta Ahmet Başkan gittikten sonra gittiği ilk maç yine stat full çekti.
Yok abi ben ya full çekmesi tamam, full çekiyor da
O Ahmet Nur Çebi'ye e, bir tepki full çekmesi için.
O en büyük Beşiktaş düşmanı aslında o da.
öyleydi işte. Yani
O Trabzonspor başkanlığına daha çok oynaması gerekiyor.
ya ben hep şey söylemiştim. Siz hatırlarsınız seçimden önce ben Beşiktaş başkanından tek bir şey istiyorum. Beşiktaşlı olsun istiyorum demiştim.
Doğru.
Evet.
Nihayet Beşiktaşlı bir başkanımız oldu.
Çok temel bir istek Beşiktaş'ta için.
Tabii tabii. <laughs> Yani. Fakat işte şöyle bir sıkıntı var. Takımın yarısı Afrika Kupası'nda. Şimdi insan insan soruyor.
Kadro dışı olanlar.
Kadro dışı olanlar da Afrika Kupası'na gidiyor. Yani milli takımda kadro dışı değil bunlar.
Evet.
Gitti hepsi. Aboubakar falan gitti.
Evet.
Aynen.
Hayır, insan şeyi soruyor. Ulan bu takım mesela mucize eseri şu an atıyorum Fener ve Galatasaray'ın bir puan iki puan gerisinde geliyor olsa.
Çok önemli bir Kasımpaşa maçına çıkacak olsa. Takımın yarısı yok. Bunu sezon başı, ya bu sene Afrika Kupası var.
Evet. Planlama yanlış.
Hmm.
Bir düzgün planlayalım demediler mi bunu ya? Bu Beşiktaş'a yapılan en büyük şeydir yani.
Evet.
Düşmanlıktır ya. Böyle bir şey yapılamaz. Böyle kadro planlaması olamaz yani.
Tabii bunda Ahmet Nur Çebi kadar Şenol Güneş'in de o dönemin teknik direktörünün hatası da var.
Zaten Şenol Güneş'in de hatası var.
Yani o kadar Afrikalı oyuncu aldı.
Ben yabancı hoca istiyorum Beşiktaş'a. Açık net söylüyorum bunu.
Evet ki şu an isim Giovanni Van Bronckhorst ismi geçiyor.
Yabancı hoca istiyorum. Van Bronckhorst ismi geçiyor.
Kuntz da konuşuluyor.
Konusu konuşan
Kuntz mu? Yani
Aman Kuntz uzak dursun.
Konuşuluyor. Kuntz da konuşuluyor.
Kuntz geleceğine Şenol Güneş geri gelsin bence daha mantıklı.
Şenol Güneş gelmesin ya.
Türk futbolundan uzak dursun o adam.
Kuntz geleceğini e, Serdar Topraktepe ile ben
Şenol
Ya da Burak Yılmaz.
her türlü devam ederim ya da Burak Yılmaz'ı göndermezdim.
Serdar Topraktepe'ye devam. Burak Yılmaz gitsin. Burak Yılmaz daha hoca olacak şeyi görmedim ben onu ama Serdar Topraktepe'ye devam edelim. Kuntz gelecekse eğer.
Evet.
Yeni futbolu bırakıp teknik direktör olan futbolcular da genelde futbolcuyken yaptığı açıklamaları teknik direktörken de yapacağını düşünüyor ve yapıyorlar.
Yok. Evet.
Ama bu yanlış bir tutum.
Evet.
Burak Yılmaz ondan biraz kaybetti. Daha sakin, daha soğukkanlı kalması gerekiyor.
Evet evet. Şey gibi Hasan Şaş bayılmış değil mi maçta?
Aynen yani.
<laughs> Sen teknik direktör olunca nasıl bayılırsın ya?
Evet, kenarda.
Ama bu arada dipnot olarak Arda Turan'da onu görmedim. Tebrik ederim.
Evet.
Arda Turan teknik adamlık kariyerini güzel güzel başladı.
Ama şöyle Arda Turan'ın kariyeri çok başarılı.
Ya o bence çalıştığı hocalardan gördüğü, e, yurt dışındaki gördüğü muameleden olmuş olabilir.
Kariyerle alakalı. Evet. Tabii tabii.
Ha, Burak Yılmaz da gitti geldi.
Evet. O da aslında Fransa'da P S G hegemonyası varken şampiyon oldu biliyorum.
Fransa'ya da gitti, Hollanda'ya da gitti ama tabii şampiyon oldular.
Tabii tabii evet.
Tabii. Çok iyiydi o zaman.
Yani toplayacak olursak Beşiktaş'ı Kasımpaşa karşısında ben kazanabileceğini düşünüyorum yine de Beşiktaş'ın bu kadar eksiğe rağmen.
Ben de düşünüyorum.
Bence de.
Kendi evinde oynuyor. Geçen maçı kazanmış. Hani gençlerle bir dinamizm yakalamış.
Evet.
Bu sezonun en iyi topunu oynadı geçen
Evet.
Ve dinlendiler.
hafta Beşiktaş. Dinlendik de tabii. Yani ben kazanabileceğini düşünüyorum. üç puana daha yakın Beşiktaş gibi görüyorum. Ama çok büyük bir yük var Hasan Başkan'ın önünde.
Evet.
Yani bu takıma o, yani Ocak'ta da takviye lazım. Yıl sonunda bu takımın yarısının falan da gitmesi lazım. Çok yani
Hem Ocak'ta takviye lazım hem de Şubat Mart'ta da lazım. Yani özel istekle transfer sezonu açılması gerekiyor bence Beşiktaş'ın o kadar.
ya bir açsan da yani her ay açman lazım yani.
Yani. Evet.
İnanılmaz bir
Şey hoca, Van Bronckhorst hocayı kısaca konuşursak Rangers'ı UEFA Avrupa Ligi finaline kadar çıkarmışlığı var.
Van Bronckhorst evet.
Ben vizyoner, vizyoner, <laughs> vizyoner hoca olduğunu düşünüyorum yani.
Ben Çağrı Kuntz diyorum.
Van Bronckhorst başarılı olabilir.
Ya ben de başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Çağrı Kuntz diyorum ben.
Bu sefer şöyle bir artısı var Beşiktaş'ın. Sportif direktör var Beşiktaş'ta şu an.
Sen hangi hocayı istersin?
Bence de abi ya. Kuntz olsun da en iyisi o.
Kuntz, değil mi?
Ne yapacaksın abi?
Bence de.
Ne uğraşacaksın? Beşiktaş'ı toparlayacak tek kafalı o adam o yani bence. Vizyonu
Yok, Benjamin Toshack
Ya
da iyi.
olsun.
top bu, bu,
Ya
ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ben ben de zor da olsa kazanacağını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum Beşiktaş.
zor da olsa bir sıfır, iki bir gibi bir
Beşiktaş geçer.
Kazanır.
skorla kazanır gibi geliyor.
Gençlere güveniyorum ben de Beşiktaş.
Evet.
Fenerbahçe'ye geçelim. İlk Fenerbahçe'yi
Fener'e geçelim.
Ya Fenerbahçe'de pası size bırakacağım
konuşalım.
İstanbulspor'la oynuyoruz zaten.
da İstanbulspor'la deplasmanda oynuyor. Yani İstanbulspor'un hali ortada.
Tabii.
Misyonunu tamamlamış bir kulüp gibi.
Evet.
Çocuk gibi sahadan falan çekiliyorlar.
Yani İslam
Ligin dibine de demir atmış bir takım maalesef.
Muhtemelen demeyelim de ben, ben yüzde yüz düşeceğini düşünüyorum da.
Alışık olmayan bir on bir olacak eksiklerden dolayı. Sağ tarafta e, Osayi ile Osayi şeye gitti, Afrika
Mert Müldür.
Afrika Kupası'nda.
Kupası'na.
Djiku.
Stoper'de Djiku yok. Yine Afrika Kupası'na gitti.
Djiku zaten en son olduğunda
Becao zaten sakat. Muhtemelen Samet'le de biz, bizimkiler sözleşme konusunda bir yenileme falan veya devam etmeyecekler bir şekilde Samet'le.
Allah Allah dört buçuk dört dört buçuk milyon euro
Tabii tabii. Ya Samet, Samet'le yolları ayıracaklar. Çok yüksek ihtimal, o yüzden ilk on birde ben bu hafta Oosterwolde ve e, Serdar Aziz olacağını düşünüyorum.
bence kalır. Kalır.
Stoper'de sağ tarafta Mert Müldür, geri kalan e, zaten Fred cezalı olduğu için Crespo İsmail çıkacaktır.
Evet.
E, alırız ama rahat bir maç olur.
Ya mu-, muhtemel on bire o kadar gerek yok. İstanbulspor zaten geçen sene Hatay ve Antep'in e, depremden dolayı ligden çekilmesiyle İstanbulspor
evet. Kümede kaldı.
Doğru.
kümede kalan bir takım ki geçen sene dört takım düşmüş olsaydı zaten İstanbulspor gidiyordu.
Evet, aslında düşmesi gereken bir takım.
Bu yılda muhtemelen İstanbulspor gidecek gibi duruyor. Fenerbahçe çok rahat bence maçı
Hı hı.
Geçer.
Bence de kazanır.
kazanır. Yani
Tabii tabii.
Yani
çok rahat kazanır. Yani o olmuş, bu olmuş, o Afrika'da, bu Miami'de, o çok önemli değil.
Yani
E, çıkar üç tane ha,
Fenerbahçe'nin U yirmi bir takımı bile çıksa İstanbulspor'u geçer
bana da öyle
atar.
diye düşünüyorum.
geliyor.
Evet evet, çok zaten basit bir maç olacaktır bence de.
Çok
Ya o, o işte kim var? Zaten takımda bakıldığı zaman geçen seneye nazaran çok fazla takviye de yapamadı İstanbulspor. Yani Süper Lig'de böyle bir durum var. Takviye yapamıyorsa hocan çok iyi olması gerekiyor. Bunu en büyük örneği Kayserispor.
Evet.
İki senedir transfer yasağı var ama işte e, sezona başlarken
evet.
Çağdaş Atan.
Çağdaş Atan'la başladı. Şimdi Recep Uçar'la devam
Çok,
Recep Uçar'ı
ediyor.
çok iyi gidiyor.
beğeniyorum.
Çok çok iyi gidiyor.
Recep Uçar'ı beğeniyorum.
Yani bu şekilde gidersen ligde bir şekilde kalırsın. Fenerbahçe'yi toparlayacak olursak ben rahat kazanacağını
Fenerbahçe rahat kazanır.
Evet.
düşünüyorum. En az iki üç farkla muhtemelen biter.
Aynen. Yedek kadroyla çıksa dahi rahat kazanır diye düşünüyorum.
Ben de ben de. Galatasaray'a geçelim o zaman.
Galatasaray da aynı şekilde Fenerbahçe dediğimiz şeyler aynısı diyebiliriz.
Hı hı.
Rahat kazanacağını, evet, Tümosan Konyaspor maçıyla başlıyoruz.
Konyaspor'la Konyaspor'la oynuyor içeride.
Süper Kupa'dan sonra. Tabii İstanbulspor'a nazaran Konyaspor daha zorlu bir dişli bir
Tabii tabii.
Tabii.
rakip.
Takım yani en azından bir takım var karşısında.
Tabii bir takım var. Ha, bizim avantajımız Rams Park'ta oynanması maçın.
Evet.
Yani yine Galatasaray öyle ya da böyle üç puanla ayrılır.
Ben çok kısır bir maç bekliyorum. bir sıfır veya işte iki sıfır gibi bir skorla Galatasaray kazanacağını düşünüyorum.
Evet. Galatasaray'ın Afrika Kupası'na giden topçusu var iki tane. Ziyech ve Bakambu.
Bakan bu var.
Bakan bulacağız.
Bakan var.
Ama
Bakan
İki tane
bizim
bunun
de iki tane de
sakatımız, şey cezalımız var.
Ne?
cezalı.
Bakan bunun bayrağına Şatanay'la baktık. Aa, işte konuştuk, dedik ki bir odaya beni kapatsalar otuz gün boyunca bu bayrağı bileceğim, <laughs> buradan çıkacağım desen bilemezsin abi.
Bu bakan bu nerenin?
Bu nerenin bayrağı, nerenin bayrağı bu ya?
Demo, de, Demokratik Kongolu bu arada tabii.
Demokratik Kongolu bu arada.
Cedric Bakambu.
Bakan bu şeyde Luyindama'da
Aynen
Luyindama da öyleydi,
Demokratik
Luyindama da Galatasaray.
doğru.
Bu arada Luyindama ile Galatasaray kadrosunda mı?
Kongo değil mi? Şeyde yok, Florya'da antrenman yapıyor diye biliyorum
Değil, değil.
Florida antrenman yapıyor ya Luyindama.
ben.
Luyindama Galatasaray kadrosunda değil ama.
Hayır, şu anda hala Galatasaray'da diye biliyorum ben de.
Evet.
Onu bir bakalım program sonrası.
Bir bakalım çünkü ben de Galatasaray'da diye biliyorum.
Programdan sonra bir bak sen ona.
Bir
Program sonrası bakalım.
İkinci bir Douglas vakası
bakalım.
Ben Luyindama'nın
olabilir. Futbolu bırakıp inşaata başlayabilir.
Hatta
Luyindama'nın bir mağaza açtığını geçenlerde okumuştum.
Tamam işte.
o açtı. Geçen de ben de gördüm de unuttular diye şey yapıyorlar ama Florya'da hala kas çalışıyor diyorlar. Yani bilmiyorum, ben geçen gördüm.
Bizim Nazım Sangare gibi <laughs> tesislere saklanırken şöyle yakalandı ya.
Ha. O da öyle böyle testler kaldı herhalde.
Gel oğlum bakayım diye şöyle tutsun.
Nazım.
Bizim şey var ya, Douglas vardı işte, sol bek aldık.
Ya inşaatçı.
Aynen, müteahhit oldu sonrası.
Adam ben de Beşiktaş'ta
Müteahhit oldu değil mi? İnşaatçı oldu.
Evet, müteahhit oldu.
Beşiktaş'ta kariyerimi bitirmek istiyorum. üç sene yattığı yerden para aldı, bittikten sonra müteahhit oldu.
Evet.
Bir de sanırım Torreira ile Boey sarı kart cezası oynamayacak.
Cezalısı, evet.
Ya o
Önemli eksiklikler tabii
Evet.
ikisi de çok önemli.
Galatasaray açısından ama evet, ama
İkisi önemli.
Yani
yine de her şeye rağmen, her türlü eksiğe rağmen Galatasaray geçer diye düşünüyorum.
ya bizim bizim orada oynayacak Barış'ımız da var sağ bekte. Solda oynamaz, sağda oynar.
Sol bek.
Sola atarız Kazımcan'ı.
Şey diyor, biraz sanki böyle Barış Galatasaray'ın Necip'i olmaya doğru.
Olmaya da ilerliyor gibi.
Barış'tan bir Ferdi yaratmaya çalışıyor Galatasaray şeyi de olmaz, uğraşmasınlar yani boşuna.
Adamın asıl mevkisi orası değil, o uğraşmıyor ona.
Olamaz ama.
O elimizdeki yokluktan.
Yani hani böyle bu maymuncuk tabiri yaratmaya çalışıyoruz ya, olmaz yani.
O yani şimdi orada
Ama zaten ama şöyle bir şey var. Ferdi ile Barış'ı kıyaslamak çok doğru bir şey değil ki. Ferdi çok teknik bir futbolcu. Barış o kadar teknik değil.
evet.
Barış daha çok fiziksel güce dayalı bir futbolcu.
Ya Barış tamamen kafayı koy öne git.
Tabii tabii.
Hani o öyle bir topçu. O zaten büyük maçların topçusu Barış. Hani Konya, Konya Spor'la onunla bununla oynarken Barış'tan çok böyle üst düzey bir performans bekleme.
Oğlum bu top diyeceğim, atacaksın önüne koşacaksın.
Getir karşısına Fenerbahçe, getir işte Manchester United, ne bileyim Bayern Münih.
United.
O onlara karşı fizik üstünlüğünü koyabiliyor.
Bu arada yani çok dağıtmayayım konuyu da Manchester United kadar Sinan bir takım.
Tam Crystal Palace.
Evet.
Allah belanı görmedim böyle bir takım.
O onu
Sen git geri dön Aston Villa'yı yen.
Evet.
Gittiler kime yenildiler? Nottingham Forest'a mı yenildiler bu hafta?
aynen Nottingham Forest iki bir
Nottingham Forest.
Ya böyle bir
kaybetti.
O kadar güçlü
takım olamaz ya.
Evet.
rakiplerden puan çıkarıyorsun.
Ya böyle bir takım olamaz ya.
Yani ilginç.
iki bir kaybetti. Zaten baktığın zaman şey de yok maçta. Yine Manchester'ın hani kazanabilir umudu yok.
Tabii tabii. Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Maç bir bir iken yanlış hatırlamıyorsam Manchester bir karşı karşıya kaçırıyor. Ondan sonra zaten maç kopuyor.
Tabii tabii.
Onana yapmamış mı bir güzellik yine?
Ki ben zaten yapmış olabilir.
Yapmıştır o.
Ona
Ki ben zaten Manchester
Onana yapmamış mı?
Yok, Onana'nın iki golde de şey yok.
şöyle mi? Manchester United'ı ben olsam hocasını son sırada bitirdikten sonra Şampiyonlar bizim
Hatası yok.
tabii direkt kovulması lazım.
grupta direkt kovması gerekiyordu.
Erik Ten Hag çok doğru.
Yani hala daha tahammül edilmesine ben anlam veremiyorum yani.
Evet. Ten Hag, Ten Hag'ı adam eden Tadic'le Ziyech'tir ya.
Yani
Başka kimse değil.
ya orası Hollanda futbolu. Ya bana zaten Hollanda futboluyla ben e, İngiltere futbolunu kıyas edemem.
Yani evet. Tabii kıyas edilemez.
Hollanda futbolunda on haftada beş yüz gol oluyor anasını satayım. Hani şey değil yani orası. Bir maça bakıyorsun. Kesin iki buçuk üst Üç buçuk üst bitiyor yani maçlar, hani şey değil yani.
yedi sıfır.
Maşkolik durmuyor. Ve ve diye gol sesi geliyor.
<laughs> Sürekli sürekli Hollanda Ligi'nden bildirim geliyor ya. Galatasaray'da <laughs> bu da böyle ya.
Galatasaray'ı da toparlayalım.
Kazanır mı? Ne diyorsunuz? Onları bir söyleyeyim.
He, tamam onu da
Ya
Ben
alalım.
ben
ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ben az gol, az golle biter diye
bir sıfır, iki sıfır aynen.
zor da olsa kendi evinde üç puan alacağını düşünüyorum
düşünüyorum ama Galatasaray kazanır.
üç puan bence de alır.
ben de.
Ben de
Kayıpsız geçeriz.
Siz hocam? Kayıpsız.
Konya maçlarında genelde hani eskiden beri bildiğim çok az golle geçiyor ya.
Evet.
Ben bu maçta bir sıfır sıfır bekliyorum ya Galatasaray Konya maçında.
Tabii o senin temennin daha çok.
O temenni öyle olacağını
Beşiktaş'ın ve
Sen yandaş bir adam olduğun için böyle düşünüyorsun.
düşünüyorum.
Evet.
ya şöyle destekleyeyim.
Hep objektifizdir.
Evet.
Süleyman'ı şöyle destekleyeyim. Beşiktaş'ın bu seneki Konyaspor maçında kaleyi bulan bir şutu var Beşiktaş'ın. İki gol attı Beşiktaş.
Ha, o Abubakar'ın
Attığı bir de rakibin kendi kalesine attığı.
kendi kalesine saçma sapan bir giren gol var.
Yani Konyaspor zaten çok böyle hani top oynatmaya ve oynamaya uzak bir takım.
Evet.
Abubakar'ın o son golü müydü?
Hep rakibi bozmak üzerine.
Hani geçmişteki
Abubakar'ın son golüydü.
Son gol değil mi Konya maçı?
geçmişteki Aykut Kocaman Konyaspor'una benziyor diyebiliriz.
Tabii tabii aynen. Oynamıyorlardı, oynatmıyorlardı. Rakip de biraz onlara ayak uydurdu mu çok tatsız bir maç bekliyorum ama Galatasaray kazanır muhtemelen.
Galatasaray eksiklerine rağmen kazanır.
Kazanır.
Evet,
Ben de sıfır sıfır
Rotasyonla
haftanın
olacağını.
çıkacağını düşünüyoruz.
aynen.
Rotasyon kadroyla da e, kazanacağını düşünüyoruz.
Aynen. Ben de sıfır sıfır diye belirttim zaten.
Ha, sen hariç evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee,
Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Videoları da beğenirseniz mutlu oluruz.
Evet. Çok seviniriz. Evet.
aynen bir de yorum yapalım.
Tabii yorumlarınızı eksik etmeyin.
Ee, kesinlikle iyi veya kötü.
Evet, her türlü yorumları açığız.
Kendinize iyi bakın.
B, B.